Uzman Net'ten hepinize merhaba. Yine bir AliExpress paketi geldi. Bu paket açıkçası beklediğimden çok daha hızlı gelen bir paket oldu arkadaşlar. Neden derseniz bu siparişi vereli yaklaşık dokuz gün oldu. Evet, inanamayacaksınız ama dokuz günde Çin'den buraya geldi. Şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Bundan önce gratisten bir sipariş verdim. Yaklaşık on beş gündür İstanbul'da yaşıyorum ve bana ulaşmış değil. Fakat Çin'den dokuz günde bu paket bana ulaştı. İçinde ne var derseniz içinde bir tane dijital mikroskop var. Bunu da beraber açacağız ve inceleyeceğiz. Şimdi birazcık ben süreçle ilgili tekrardan bilgi vereyim size. Bu paket bana ulaştı arkadaşlar. Ee, şöyle göstermek istiyorum biraz yaklaşırsam. Fiyat olarak paketin üzerinde ne yazıyor hemen söyleyeyim. E, satıcı altı dolar yazmış paketin üzerindeki ürüne. Fakat şurada görüyorsunuz bir otuz dolar diye elle yazılmış bir ibare var. Muhtemelen bunu gümrükteki arkadaşlar paketin içerisine baktılar ve bu ürün e, altı dolar olamaz deyip otuz dolar yapıştırmışlar ve vergilendirmeyi de bunun üzerinden yapmışlar. Hemen şöyle size göstereceğim. Ne kadar vergi ödedim? Bakın toplamda kırk dokuz lira vergi ödedim bu paket için. Peki ürünün gerçek fiyatı neydi? Aslında bu ürün ben dört yüz elli liraya aldım. AliExpress fiyatı dört yüz elli liraydı ve yaklaşık on sekiz lirada taşıma ücreti vardı. Bir kargo ücreti vardı. Yani şöyle kabaca hesaplarsak işte dört yüz altmış sekiz liralık bir ürün. Yani şurada bize çok fazla soru geliyor. Ne tür sorular geliyor? Yani e, paketin üzerinde yazan değer üzerinden mi vergilendiriliyor yoksa AliExpress'in sitesindeki veriler üzerinden mi vergilendiriliyor diye sorular geliyor. Ama işte gördüğünüz gibi aslında ikisi de değil. Gümrükteki arkadaş bakıyor bu ürünün değeri ne olabilir diye kararlaştırıyor ve ona göre bir fiyat biçiyorlar. Buna da otuz dolar demişler ve otuz dolar üzerinden vergilendirmişler. Siz de hesaplayabilirsiniz. Aslında bana biraz tuhaf geldi. Yani otuz dolar için yani şöyle hesaplarsanız elli lira yüksek bir vergi. E, muhtemelen vergiyi de yine kafalarına göre bir şekilde hesaplamışlar. Çok da çözebilmiş değilim açıkçası. Onların da çözebildiğini düşünmüyorum. Paketi ben yırttım hızlı olsun diye. Paketin içerisinde ne var hemen şöyle bir bakalım. Paketin içerisinde arkadaşlar bir tane poşeti de fırlatalım. Paketin içerisinde bir tane bin iki yüz x'lik dijital bir tane e, mikroskop var. Taşınabilir bir mikroskop. Bu ürün benim ilgimi çekti. E, sizin de ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. Uzun süredir takipteydim. Bu model arkadaşlar, şöyle paketi biraz hareket ettireyim. Şöyle göreceksiniz. H D kayıt da yapabiliyor. Fotoğraf da çekebiliyor.
Ve bu bahsettiğim şu an elimdeki model çok farklı marka adlarıyla AliExpress üzerinde bulabiliyorsunuz. Açıkçası hepsi aynı mikroskop ama işte farklı satıcılar, farklı markalar basmışlar ve farklı fiyatlar üzerinden bunu satabiliyorlar. Bu mikroskop ne yapabiliyor? on iki megapiksellik bir çekim kalitesi var. H D video kaydı ve fotoğraf kaydı yapabiliyor ve bin iki yüz x'e kadar büyütme yapabiliyor. Oldukça güzel bir mikroskop. Ne için kullanabilirsiniz? Üzerinde zaten bazı bilgiler vermiş. Elektronik tamirat işinde kullanabilirsiniz. İşte hobileriniz amaçlı işlerde kullanabilirsiniz. Doğaya meraklıysanız böcekleri, yaprakları incelemek için kullanabilirsiniz. Son derece güzel bir alet. Ayrıca bu modeli arkadaşlar bin iki yüz modeli diye geçiyor. bin iki yüz modelinde bin iki yüz G'ydi modeli. E, bataryalı ve bataryasız modelleri var. Şu an benim aldığımın içerisinde bataryası da var ve pille beraber çalıştırıp kullanabiliyoruz. Bir tane kullanım kılavuzu çıktı. Bunu buraya koyalım. İşte mikroskobumuz güzel görünüyor. Ha bu arada yedi inçlik bir ekranı var. Daha dört inçlik modelleri de var. Ben biraz büyüğünü seçtim. yedi inç aldım. Şöyle altta aydınlatmalı bir lensin olduğu bölüm var. Üzerinde menü tuşları var. Güzel. Bakalım paketten daha neler çıkacak. Bir de bunun tablası var. Şöyle açalım. Tablası burada. Bu tabloya monte edeceğimiz kol. Bir tane adaptör çıktı ve U S B bağlantısı yapabiliyorsunuz. U S B uçlu bir adaptör ve en altta da tabla var. Biraz daha ağır bir tabla. Evet, paketin içeriği bu. Bir tane kullanım kılavuzu var. Montajı sanırım basit. Şu burada olacak fotoğraftan anladığım kadarıyla. Bakalım. Arkadaşlar şu çok sıkı olabiliyor. Yani şu şekilde ilk taktığınızda bu şekilde duruyor. Bilginiz olsun. Bir anahtarla şurayı gevşetmeniz gerekecek. Burayı gevşettiğiniz zaman bu aşağı yukarı hareket edebiliyor. Eğer siz de bunun montajını yaptığınızda hareket etmiyorsa şuradaki cıvatayı bir anahtarla, bir İngiliz anahtarıyla gevşetin. Sorun hallolacaktır. Tablomuz bu şekilde. Şuradan gevşetelim. Şöyle dönebiliyor. Güzel. Aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Mikroskobun üzerinde bir koruyucu zarf var. Bunu çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir açalım önce.
Evet. Şu an Full H D çekim yaptığını söylüyor. Tabii henüz gösterdiği bir şey yok. Ben önce bir dili ayarlamak istiyorum. Üzerine M diye bir tuş var. Şu an İngilizce geldi. Bakın ikinci kez M'ye bastığım zaman yandaki menüye geçti. Buradan Language'e geldim ve OK'ye bastım. Diller arasında Türkçe vardı, görmüştüm. Şöyle inelim. Heh, Türkçeyi bulduk. Seçtim. Tamam. Burada neler var? Bir daha menüye basalım. Kayıtla ilgili ayarlar var ilk menüde. İkinci menüye geçelim. Otomatik kapanma ayarı yapabiliyorsunuz. Ekran koruyucu koyabiliyorsunuz. Ee, dil ayarı yapabiliyorsunuz. Işık kaynağı frekansı var. Bu muhtemelen elli hertz, altmış hertz gibi değerlerdedir. Bunda çok oynamanıza gerek yok. Tarih saat ayarı var. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çektiğiniz videolara ve şeylere, fotoğraflara tarih atacaktır. Bir de format varmış. Bunda ne var bakalım? Evet, S D kart taktığınız zaman format atabiliyorsunuz. Bunu anladım buradan. Varsayılan ayarlar var. Varsayılan ayarlarda da varsayılan değerleri yüklüyor. Şu ana menüye bir daha dönelim. Bakalım döngü kayıt nedir? Aa, üç dakika alt, beş dakika, on dakikalık kayıt modları varmış. Türkçesi de bir tuhaf. Yüksek dinamik aralığı. Bakalım ne olduğunu çok bilmiyorum açıkçası. Hiç girmeyeceğim oraya. Maruz kalma tazminatı ne demek? Hiçbir şey anlamadım. Şunu İngilizceye tekrar çevirelim. Muhtemelen İngilizcesi daha iyidir. Türkçeyi çünkü bu Çinliler sözlükten mi çeviriyor? Nereden çeviriyorlarsa bir tuhaf çeviriyorlar. Hiç unutmam, bir firmada çalışıyordum ve Çin'de üretim yaptırıyorduk. O gün arkadaş, satıştaki arkadaş Çin'e bir sipariş geçmiş. Siparişte şöyle matbaadan bir e-mail geliyor. E-mail'in üzerinde de işte İlknur Hanım'ın dikkatine yazıyor. Bu arkadaş da hiç düşünmeden bu e-mail'i Çin'deki üretim yapan yere yollamış. Oradaki arkadaşlar da aslında bir e-mail'de de markayı sormuşlar. Ee, üretilecek ürün de kondansatördü. Kondansatörün markası ne olsun diye sormuşlar. E-mail Türkçe, marka yazıyor belli bir yerde İngilizce ama matbaadan gelen bazı Türkçe ifadeler de var. Kondansatörler bir geldi arkadaşlar. Hepsinin üzerinde marka olarak İlknur Hanım'ın dikkatine yazıyor. Ve <laughs> bütün gece üretimdeki arkadaşlar onları silmeye uğraştılar. Bu Çinlilerle çalışmak gerçekten enteresan. Çok dikkat etmek gerekiyor yazışmalarda da. Şimdi burayı ayarladık. Menüye bir dönelim tekrardan.
Çözünürlük varmış. Hah, güzel. Full H D, yedi yüz yirmi p ve V G A modlarda çekim yapabiliyormuş. Kayıt döngüsü tamam. Dakikalar vardı. Yüksek dinamik aralığı, şuna bir bakalım. On off. Bunu açmaya gerek yok. Pozlama süresi. Bence buraları ayarlamanıza gerek yok. Date stamp dedi, üzerine tarih basayım mı basmayayım mı ayarı. Menüde çok yapacağımız bir şey yok açıkçası. Sadece dili Türkçe yaparsınız isteğinize göre. Başka da bir şey değiştirmenize gerek yok. Ha, peki bunu böyle takıyorsunuz. Sonuçta elinizde şöyle bir mikroskop oldu. Şimdi çekim kalitesini test edeceğim ve nasıl kullanıldığını göstereceğim size. Şimdi şu küçük arabaya bakalım. Etrafta böcek ölüsü aradım ama bulamadım. Bulursam ona da bir bakacağım. Merak ediyorum açıkçası. Öncelikle arabayı şöyle alta yerleştiriyorsunuz. Ledler onu aydınlatıyor. Şöyle ekran biraz bakalım. Fokusu bozuk görünüyor arkadaşlar. Şu ortadaki düğme ile fokusunu ayarlıyorsunuz. Bakın netliği yakaladığınızda arabanın neresiymiş? Bakın arabanın üzerinde bir, şöyle önce şunu göstereyim. Şurada bir sport yazıyor. Ona bir bakalım. Bakın böyle ekranda kocaman bir şekilde görebiliyorsunuz. Netliği dediğim gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu üzerinde zoom düğmeleri var. Daha da yakınlaşabiliriz. iki x, üç x ve dört x kadar yakınlaşabiliyoruz. Bütün detaylar ortaya çıkıyor açıkçası. Ben kalitesini beğendim, çekim kalitesini. Şu an bulunduğum ortam biraz ışıksız. Açıkçası içeride çocuk uyuyor. O yüzden çok da fazla çekim yapabileceğim alan yoktu. Bunu böyle hemen apar topar incelemek istedim. Çünkü beklediğim bir üründü. Hemen test etmek istiyordum. Şimdi farklı bir şey bulmaya çalışacağım. Böcek veya e, daha farklı küçük bir şey bulmaya çalışacağım ve onu açıkçası nasıl görüyoruz merak ediyorum. Bir tane eşek arısı fosili buldum arkadaşlar. Fosil diyorum. Gerçekten lambanın arasına girmiş ve <laughs> sanırım bir sene kadar orada kalmış. Bakın ölmüş. Şimdi bunu mikroskopla bir bakalım nasıl görünüyor. Şöyle koydum altına. Biraz daha aydınlık bir yere çıkma gereği duydum. Çünkü benim dikkatimi çeken şey kendi altında bir aydınlatması var burada görüyorsunuz. Fakat bu çok fazla işe yaramıyor açıkçası. Daha net ortam istiyorsanız şu alanı, şu bölgeyi daha iyi aydınlatmanız gerekiyor. Hemen şöyle koydum. İlk başta gördüğünüz gibi çok bir şey görünmüyor ama şöyle hemen şuradan netleştirelim.
Bakalım, her nesneyi hareket ettirdiğinizde buradan fokusunu yeniden ayarlamanız gerekiyor. Bakın, evet, şu an yakaladım. Neresi burası? Bakalım. Bakın üzerindeki arının üzerindeki tüyleri bile son derece net bir şekilde, burası tam popo kısmı ve şurada görüyorsunuz, iğnesini görüyorsunuz. Son derece net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle bir kafasına bakalım. Bütün tüyler, evet, sırtındaki normalde yakından baktığınızda çok net görünmüyor bu tüyler ama mikroskop altında gerçekten çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Görüntü kalitesi beni tatmin etti açıkçası. Şöyle bakalım. Bakın ayak bölümü. Şu kafayı biraz zoom yapalım tekrardan. Şöyle netleştirelim. Şimdi bulunduğum ortam tabii çok çekim yapmaya uygun bir ortam değil. O yüzden dediğim gibi görüntüde yansımalar falan oluyor ama şu an görüyorsunuz. Gayet net bir şekilde her tarafa zoom yapabiliyoruz. Bir tane de elimde arkadaşlar bir çilek var. Çileğe bakalım nasıl görünüyor. Hemen tekrar netliği ayarlayalım. Bakın çileğin üzerindeki tüm detaylara erişebiliyorsunuz. Üzerinde böcek möcek çıkarsa minimum. Üzerine çok küçük böcekler çıkarsa <laughs> artık bir daha çilek de yiyemeyiz. Neyse, çok da detaylı bakmayalım. Şöyle bakın üzerinde tuhaf tuhaf. Şunlar küçük olanlar tohumları. Gerçekten büyütme oranı bence çok iyi. Netliği de çok güzel. Yani uygun ışık kaynağını verirseniz son derece net görüntüler elde edebiliyorsunuz. Özellikle elektronik tamirinde bunu çok fazla kullanan arkadaş varmış. Onu fark ettim. Yani devre tamiri için de kullanılabilir. Devre takibi, işte çip üzeri okumalarda falan rahatlıkla kullanılabilir. Ben bu ürünü beğendim açıkçası arkadaşlar. Son derece güzel bir ürün. Şöyle tek bir çekirdeğe odaklanalım. Heh, mesela bu açı iyi. Netleştirelim. Şu an son derece net. Dilerseniz şuradaki aparatla, şurada bir aparat var. Bu aparatla da aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı yukarı hareket edebiliyor.
Ops. Döndük bakalım. Çileğimiz ne alemde? Şimdi biraz daha uzaktan bakıyoruz çileğe. Bakın. Bütün detaylar. Üzerindeki taneleri görüyorsunuz. Çileğin tohumları. Yani şuradaki o küçük taneler net bir şekilde görünüyor. Şu taneler. Eğer merakınız varsa bu tür şeyleri incelemeye, mikroskoplara merakınız varsa, küçük nesneleri merak ediyorsanız alabileceğiniz güzel bir ürün. Ben bu ürünü beğendim açıkçası. Bu arada Türkiye'de benzerleri var gerçekten. E, baktım. E, neredeydi? N on bir'de ve sanırım e, hepsi burada nokta com'da gördüm. E, bu ürünün bu bin iki yüz X arkadaşlar sekiz yüz X'i için yedi yüz seksen lira fiyat koymuşlardı. Ben bin iki yüz X'ini e, nakliyesi de dahil dört yüz altmış lira. Hadi vergiyi de koyalım üzerine, beş yüz liraya AliExpress'ten getirebildim. Yani böyle bir merakınız varsa hani buradan almaktansa AliExpress üzerinden almayı tercih edebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, detaylıca anlatmaya çalıştım. Kafanıza takılan bir şeyler olursa bu videoya yorum yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.